Bizim için önemli olan bir
İsmim Ayşe Akgöllü, Kozan Orman İşletme Müdürlüğü Akdam Şefliği'nde yeni çalışıyorum. 28 Temmuz'da çıkan, Kızlarsekisi'ndeki çıkan yangından sonra Akdam'a doğru yangınımız sıçradı ve buraya kadar geldi. 480 hektar arazide Akdam Şefliği zarar gördü. Şu an burada 3 şef olarak çalışıyoruz. Ağaçlarımızı zarar gören, yangından zarar gören ağaçlarımızı sahadan uzaklaştırıp yerine yeni gençliğimizi getireceğiz. Ki asıl çalışma bundan sonra başlıyor. 3 şef arkadaşımızla birlikte ikişer grup halinde ekipler kurarak damgalama işlemi yapıyoruz. İlk önce damgamızı yapıp ondan sonra ağaçlarımızı üretime vereceğiz. Ve ağaçlarımız yandı fakat ama gövde halinde yandı. İç kısmında zarar görmedi. Kızılçamın bir özelliği bu. İç kısmı zarar görmüyor. O yüzden üretime rahatlıkla verebiliriz.
Yanan ağaçlar ekonomiye kazandırılacak. Peki çimlemeydi, daha sonraki arazide neler yapılacak?
Evet. Burayı tabi tensil sahası olarak düşündük. Toprak işlemesi şeklinde değil de tohum atma şeklinde bir çimlenme işlemi uygulayacağız.
Paylaşacağım ben onu.
Şu an burada 10 kişi çalışıyoruz. Diğer ekip arkadaşlarım da aynı şekilde 10'ar kişilik ekip halinde çalışıyoruz. Daha az önce bir tane kaplumbağanın yandığını gördüm. Aynı şekilde koyun cesedi gibi bir ceset vardı orada. Bunlarla karşılaşıyoruz. Çok üzücü bir durum. Yani
Hem acıyı yaşıyorsunuz aslında.
öyle tabii ki. Yanan evlerimiz var dağın tepesinde. Bu bölmenin sonu mesela yanan bir eve çıkıyor. Çok üzücü bir durum. Hem bizim için hem onlar için, hem halk için hem orman çalışanlarımız için.
Peki orman...
Tabii ki çok zor bir süreçti. Yangının ilk çıktığı gün zaten 75 kilometre hızla rüzgar vardı. Ekibimiz sağlamdı ama rüzgar ve doğal şartlar bizi tabii ki çok zorladı. Onun dışında halkla iç içe, muhtarlarla iç içe, onların yönlendirmesiyle, bizim ekip arkadaşlarımızın fedakarca çalışmasıyla durdurabildik çok şükür. Ama üzgünüz, çok üzgünüz. Keşke de olmasaydı. Evler yanarken insanları çıkartmaya çalıştık. Kimi çıkartmak istemedi, kimini zorla pick-up'lara bindirdik, orman işletmenin pick-up'larına. O şekilde insanlara müdahale ettik. Benim için çok üzücüydü. Yani onunla karşılaşmam. Bizim için kıyamet gibi oluyor. O an o yangının çıkması, bizim müdahale etmemiz.
Sıfırdan başlaması daha iyi olur. 24. 463. 24.
Böylelikle Bütün ormanda ilgili olarak kaç mühendis envanterimiz var?
464. Ormanları. Daha önce yanmış olan ağaçların kökleri.
Bunu böyle bırakırsan
Ne bu? Bakayım ona bir tane. Sabun. Bunu yüzlerce var. Tabla. Görüyoruz yani.
Kaldığımız yerden devam edelim. Dal serme işlemimiz var.
Afre şimdi başlıyor.
Soğutmayla beraber süzülmüş başlıyor. Evet. Bu taraflar bayağı bir şey yaptı da Kozan'a hiç yaptı. Yine bir
Güzel oldu.
var.
Sen onu ayırt ederken bir bölmeye ayır, gelip adama teslim eder.
Bize gel buraya karşı var.
Abi.
Bir şey arkadaş diye söyledim. Zaten şeye bak yani sana doğru var. Onu şöyle
Sana doğrusu biliyor musun yol? Ben sana çekeyim. Şurası asfalt yol ya ormanda. Biz şuradayız.